Yardımcısı ve siyaset alanı hocalarından Kahramanmaraş 28. dönem Milliyetçi Hareket Partisi Zuhal Karakoç Dora Hanımefendi.
Herkes hoş geldi.
Çok teşekkür. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Turan Şahin Beyefendi. Beyefendi. Yine aramızdan iş insanı Ömer Özkan Beyefendi. Geçmiş dönem Milliyetçi Hareket Partisi il yöneticilerinden iş insanı Sayın Hüseyin Çelik Beyefendi. Önceki dönem Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyesi iş insanı Sermet Yıldız Beyefendi. Önceki dönem Avukat Mesut Çakar Beyefendi. Rabbim yolunuzu açık eylesin.
6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diler, yaralı olanlara acil şifalar dilerim. Önümüzdeki 14 Mayıs genel seçimlerinin devletimize ve milletimize hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. İnşallah hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Bundan sonra aşamayacağımız dağ yok. Biz çok günler gördük, aştık çok şükür. Geçiyor.
Sayın ilçe başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım, basınımızın çok güzide mensupları, kamu kurum ve kuruluşlarımızın, sendikalarımızın çok değerli temsilcileri ve yöneticileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gönüldaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizim için böylesi özel bir günde sizlerle bir araya gelmek hepimiz için gurur kaynağı oldu. Sağ olunuz, var olunuz. 6 Şubat'tan itibaren daha önce de çok belirttiğim gibi maalesef Kahramanmaraş'ımızda pek çok şey değişti, evet. Fakat şimdi artık ayağa kalkma, yenilenme zamanı ve siyaset mekanizması bunu yerine getirebilmek için en önemli araçlardan bir tanesi, hepinizin malumu olduğu üzere. Karakoç ailesinin bir mensubu olarak ve amcamın kalemini de emanet ettiği kişi olarak bir dörtlükle ben düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Arif Nihat Aslan'ın kendisi Kahramanmaraşlı değil ama Kahramanmaraş çok mümbit topraklar, çok şair, edebiyatçı, yazar yetiştirdi. Ben hep şöyle diyorum, Kahramanmaraşlı olmayan şairler de Maraş'ı yazdılar.
Arif Nihat Asya'nın çok güzel şiirinden bir dörtlü ifade etmek istiyorum öncelikli olarak. Maraş Türkiye'nin kalem taşıdır. Maraş Türkiye'nin köşe taşıdır. Maraş tarihleri inşa ettiren Koca Sinanların ustabaşıdır. Elbette yaralarımız var ve bunları yüreğimizde taşıyacağız sonsuza kadar hep birlikte. Bunları unutursak zaten ilerleme şansımız olmayacak. Bugün siyaset mekanizmasının Kahramanmaraş için üreticisiyle, çiftçisiyle, sanayicisiyle, halkıyla, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle hep birlikte yeniden eski günlerinden daha güzel günlere, imkanlara kavuşabilmesi için seferber edilmesi gereken bir mekanizma siyaset. Ve bu nedenle biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayları olarak bugünden itibaren artık Kahramanmaraş için üzerimize düşen her ne varsa, ki bunun için çok fazla sayıda projelerimiz var. İnşallah ilerleyen zamanlarda peyderpey bunları sizinle detaylı olarak paylaşacağız. Tarımdan sanayisine kadar, yeni alan, savunma alanındaki işbirliği alanının genişletilmesinden tutun, yeni yatırım alanlarının ve teşviklerin üretilmesine kadar pek çok alanda elimizden gelen en büyük gayreti kullanmak üzere bugün buradayız. Önemli bir şehir olmuştur ve buranın hızlıca yeniden kalkındırılması hepimizin birinci önceliği olacaktır. Bu konuda ben hem kendi adıma, partimin zaten bu konudaki
Başkanlarım, sizler de hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş 28. dönem milletvekili adayı. Pınarlardan su doldurur Emine, mavi boncuk kakışına ölürüm.